Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün Türk Traktör hissesini inceleyeceğiz. Görünüşe göre geçen senenin aynı dönemine göre büyük bir düşüş var. Ama baktığımızda geçen çeyreklere göre bir, yani onlara benzer bir bilanço gelmiş. Bilanço iyi diyemeyiz. Kötü denir mi? Kötü diyebiliriz açıkçası yani. yirmi beş milyarlık satıştan beş yüz milyon kar, net kar pek iyi değil açıkçası. Hiç kar etmemişler. Net borç artmış. Dönen varlık, toplam varlıklar eksi. Burası zaten eksi de. Bu güzel değil. Yani en azından burası kötü olsa bile hani dönen varlık, duran varlık hani bir şekilde arttırıyorlar diğerleri. Ondan dolayı yani dengeleme durumu gibi olabiliyor. Burada kötü. Yani ben bilançoyu vermedim. Son bir yıllıkta zaten eksi yüzde yirmi beş düşüşü var. Borsa Co'ya göre de beş buçuk puan almış. Yani bence beş buçuk puan etmez. Yani daha düşük olabilir. beş, dört, sekiz falan. Şirket performansı orta demiş. Nakit durumunda nakit sıkıntısı var. Borç durumu yönetilebilir. Borcuna bir daha bakayım. Borcu yedi milyar. Evet, yedi milyarı kapatır. Karlılık durumu kar ediyor. Yani ediyor da az az ediyor. Yani traktör için daha büyük beklenir. Kar etmez. Türk Traktör. Temettü veriyor. Ne güzel temettüler veriyor. Gelelim grafiğine. Grafiği yatay bir şekilde özellikle son işte iki yıldır diyelim. Bu arada kanalda kaldı. Kalmış. İnmiş çıkmış inmiş çıkmış iniyor çıkıyor. Testere şeklinde. Bu grafikler yani normalde kötü ama trade ederseniz, yani bir şey yakalarsanız onun al satını çok güzel kar ettirirler. Özellikle mesela son zamanlara bakalım. Benim için güzel yeri burasıydı. Bunu günlük değil de dört saat diye çekelim. Baktığınız zaman R S I alım vermiş, çıkmış, yetmişlere gelmiş, sat. R S I otuzu yukarı kırmış, al. Gene yetmişe gelmiş, sat. Al, sat. İşte bu şekilde hareket ediyor. Gene gelmiş aşağılara doğru. Hani belki bir iki daha geri çekilebilir. Tekrar yukarı kırdığı zaman alınabilir. Kanalın altında. Bu, bu, bu şirket yani son bilançosunu incelediklerim arasında güzel, takip edilebilir. Yani güzel demem, Baktığımız zaman kanalın altına yaklaşmış. Yani kanalı altına kırmadığı sürece burada atıyorum ne kadar, kaç lira? beş yüz altmış liranın altına kırıp kapanış yapıp yapmadığı sürece güzel. Yani eğer kanalın altına kırarsa, kapanış gelirse kesinlikle çıkın hisseden. Sakın kalmayın. Yoksa çünkü yani bunun da altına kırarsa gördüğünüz gibi burası çok